Bir sağda, mihrabın bir sağında var, bir de solunda var.
Evet.
Bunlar ne olabilir? Mum. O kadar koca mum gördünüz mü?
Ben hiç görmedim.
İşte böyle büyük camilerin mihrabında iki tarafında vardır öyle. Kocaman iri iki mum. Onların tepesinde, evet gerçekten mum.
Hocam.
Eskiden elektrik yokken o dev mumlarla aydınlatma yapılıyormuş.
Hocam maşallah.
Ya. Şimdi yazılara gelelim mi?
Evet. Gelin hocam.
Şimdi çocuklar, mihrabın tam üzerinde bir ayet var.
Yazıyor.
Bu bütün camilerde vardır. Fenadethü melaiketü ve huve kaimun. Ahmet bilir bu ayet. Yusalli fil mihrab. Yani melekler nida ettiler, yani haykırdılar ki o kaimdir. Şimdi Allah'ın sıfatlarını gördük ya, kıyam bir nefsi sıfatı vardı. Yani kaimdir.
Evet.
Bir de namazda kıyam özelliği var değil mi? Ayakta. Ayakta olmak, diri olmak, sapasağlam olmak anlamına geliyor. Allah'ın bir sıfatı aynı zamanda. Yusalli fil mihrab. Mihrapta namaz kılmaktadır diyor. Yani burada namaz kılan kişiden bahsediyor. Onun üzerinde, mihrabın üzerinde yine La ilahe illallah Muhammed yeşil yazıdan bahsediyorum ama şeyden, koyu yeşil, şu mihrabın oval kısmının üzerindeki, en üstteki değil, en üstünün altındaki.
Mi? En üst. Tamam.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani bu kelime-i tevhid değil mi?
Evet, evet.
Allah'tan başka tanrı yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir. El mesacidü lillah. Mescitler, yani camiler Allah'ındır. Felâ ted'û me'allahi ehada. Allah'tan başka bir varlığa dua etmeyin anlamına geliyor. Yani eskiden şimdi putlara tapıyorlarmış ya.
Evet.
Allah'tan başkasına tapmayın demek istiyor.
Peki Hristiyanlar bu kiliseye gelince bunun buraya astıkları için kızmamışlar mı?
Ya şimdi tabii yok ama Hristiyanlıkla Müslümanlığın kaynağı aynı zaten.
Kilisemizde neden bunlar var diye.
Hepsini aynı Allah göndermiş.
Allah.
Dedim ya, bazı Hristiyanlar Roma İmparatorluğu'nun resmi görüşü olarak tabii şey yapıyorlar ama yani baba oğul ve kutsal ruh üçlemesine tapıyorlar ama bunu çoğu Hristiyan gene kabul etmiyor. Allah bir tek Tanrı'dır. O İsa'yı peygamber olarak göndermiştir diyor. Hatta bazı Roma İmparatorları bile çıkmış böyle genel olarak Roma İmparatorlarının resmi görüşüne aykırı düşünen ve onlar kendi dönemlerinde Allah tek Tanrı'dır görüşünü yaymaya çalışmışlar. Şimdi
Fatih Sultan Mehmet neden şu resimleri mesela bu üçlü tanrıyı falan sildirmemiş o zamanlar?
namaz kılınmasına engel olmayacak kadar sadece üstünü kapatmış bazılarının. Mihrap tarafında, karşı tarafta olanların. Ama bakın ortadan kaldırmamış, söktürmemiş sanatı saygısından.
Evet.
Sanatı saygısından.
Hocam o yüzden
Bir gün lazım olur belki diye, bakarlar filan diye. Üstünü kapatmış, namaz kılınmasını engellemeyecek kadar.
Evet. Bu zaman Fatih Öğretmen sen verdiğini anlıyorum.
Bulunduğumuz odada da namaz kılarken mesela arkamızda bir resim varsa sakıncası olmuyor. Tam karşımızda resim varsa onu kaldırıyoruz, kapatıyoruz ya da yerini değiştiriyoruz.
Onu kapatıyoruz. O zaman hocam o yüzden mi onları mesela kapı görevini kapamış?
Oralardaki resimlerin evet bir sakıncası yok. Çünkü o tarafa dönük olarak namaz kılınmıyor ki. Değil mi?
Yani bu da doğru.
Sadece hatırladığım kadarıyla onun üstü kapatılmış ve diğerlerinin de üstü kapatılmış diyenler var ama bu konuda benim kesin bilgim yok. Geçen gün ben öyle biliyordum. Yaptığımız gezide o Haluk Bey, yani buranın başkanı, bu akşam televizyonda İncir Çekirdeği programı var. Orada o programı yapan Ahmet Haluk Dursun bu şeyin başkanı, Ayasofya Vakfı'nın başkanı.
Ya açıklar mı peki?
Şimdi o Haluk Dursun'un bir özel gezisine katılmıştım ben geçenlerde. O böyle dedi. Yani bütün resimleri de kapatmamış dedi. Ben bilmiyordum öyle olduğunu. Yani bütün resimleri Fatih kapatmış zannediyordum. Sadece mihrap tarafındaki namaz kılmasına engel olan resimleri kapatmış Fatih.
Aha.
Ve onları da yok etmemiş. Bakın görüyorsunuz. Sonra açılabilmiş.
Hem bakın orada da yazıyor. Meryem ve kucağında çocuk İsa. 9. yüzyıl.
Evet.
Evet.
Ondan sonra onun üzerinde de Zekeriya Aleyhisselam'dan bahseden bir ayet var.
Evet.
Zekeriya Aleyhisselam İsa Aleyhisselam'ın eniştesi oluyor. Yahya Aleyhisselam amcası oluyor. İsa Peygamber daha dünyaya gelmeden önce İsa'nın annesi olan Meryem'i dünyaya geldiği takdirde, doğduğu takdirde Allah'a adamıştı. Sonra kızının dünyaya geleceğini öğrenince kız erkek gibi değildir ki dedi. Ben erkek dünyaya gelir diye Allah'a adamıştım ama dedi, kız oldu dedi. Allah ona dedi ki hiç fark etmez, o gene benim kulumdur. Ve Zekeriya Aleyhisselam sözünü tuttu.
Kızını al.
Meryem çocukluğundan itibaren hep bu mabetti, burada değil. Yani Kudüs'te dünyaya geldiği yerdeki mabette hizmet etti babasıyla, amcasıyla, eniştesiyle beraber. Ondan sonra Meryem büyüyünce tabii ona İsa peygamber müjdelendi. Babasız bir şeyse İsa peygamber mucize olarak dünyaya geldi. İşte onun için Zekeriya peygamberden bahseden bu ayet yazıyor bütün camilerde de mihrabın üzerinde.
Ya peki şu büyük mumların yanındaki şeyler ne? Evet öğretmenim onlar ne?
Biri küçük biri büyük.
Onlar da küçük kandiller. Daha sonradan onlar da işte bir aydınlatma amaçlı olarak kullanılmış kandil. Şimdi bir şey söyleyecektim.
Mumlar çok ilginç.
Çocuklar, dedik ya az önce Hristiyanlığı kaynağı da Allah, İslam'ın kaynağı da Allah.
Allah.
Ama Hristiyanlar kendi dinlerini aynı zamanda kendileri isimlendirmiş. İsa Peygamber'in o zaman halk arasında kullanılan adı Hrist'miş. İlk olarak Bir Hristiyan azizi bu ismi öneriyor. İsa'nın havarilerinden birisi. Biz peygamberimizin adı Hrist olduğuna göre dinimize Hristiyanlık diyelim diyor. İnsanların koyduğu bir din. Ama kaynağı Allah.
Ama Müslümanlığı tabii Allah.
Yani İsa'yı gönderen Allah. Müslümanlığın ismini de Allah koymuş, İslam diye. Şimdi yalnız
Abla şurada bir şey var, bakalım mı lütfen? Evet, şu tarafa gidebilir miyiz? Orada. Evet öğretmenim.
Orada bir şey var, ona bakalım.
bir şey daha söyleyecektim, ondan sonra gidelim.
Tamam.
Kedi ya.
Burada Allah, Muhammed, o isimleri tanıyorsunuz sanırım gördüğünüz zaman büyük.
Evet.
Huve Rabbi, şimdi şöyle, La ilahe illahu, Allahu la ilahe illahu, büyük Allah isminden alalım. Allahu la ilahe illahu. Ondan sonra Rabbi Rabbül alemin, yani Rabbimiz alemlerin Rabbidir. Muhammedun Nebiyyün, Muhammed peygamberdir sallallahu şeklinde.
Peki bir şey sorabilir miyim? Hristiyanlar yabancılar, Hristiyanlar buraya kilise oldukları için, kilise olduğu için mi geliyorlar, cami olduğu için mi?
Aleyhi ve sellem.
Cami olduğu için gelmezler şimdi.
Şimdi müze olarak ziyaret etmek için tarihlerinde, şimdi Hristiyanlar da Müslümanlar da sonuçta bu tarihi kültürü görmek istiyorlar.
Hani bir şey.
Ama tabii Hristiyanlar belki de kilise oluşuna daha çok değer vermiş veriyor olabilirler.
Öğretmenim resimler yakından çekilmiyor. Ya hani çekilince de görünmüyor.
Görünmez, evet. Çünkü ışık parlıyor, çok ışık parlıyor.
Öğretmenim şu tarafa geçelim mi?
Geçelim.